Ay nerede kaldı babanız? Nerede kaldı be çocuğum ya? Bana bak. Onu da içeri almasınlar sakın ha.
Ya öf anne ya. Niye alsınlar babamı? Kim babamı ne yapsın Allah aşkına ya? Telaş yapma ya.
Sen öyle söyle, baban bulmuştur gene terslenmiştir birine. Böyle diklenmiştir, bir şeyler söylemiştir koca koca generallere iyice çıkarmayın falan demiştir. Ay.
Tabii hala yapar ya. Eniştem bu yapar yapar. Yemin ediyorum ha. Odunla girişir ha.
Tabii tabii. O senin kadar şuursuz değil ki. Allah bugün karakolun önündeki askere saldırdı. Alacaklar içeri, başımızı belaya sok.
Şahin.
Aha baba.
Ama...
Ah, Fehmiciğim ne oldu?
Ha.
Ahmet'i buldum.
Neredeymiş baba?
Siyasi şubeye götürmüşler.
Ne yapacaklarmış, sonra ne olacakmış?
Yahu bir bilgi vermiyorlar. Orada işte analar babalar falan bekliyorlardı. İşte sohbet ettik biraz. Orada bu işi bilenler var. Tecrübeliler. Onlar şey dedi. Yani biraz daha tutarlar dedi.
Da ya ne kadar bir süre?
İşte ne bileyim ben, suçsuzsa bir süre daha, eğer suçluysa Allah bilir.
Ha. Ya.
Rukiye, Rukiye ağlama ya. Tamam, ağlama. Nasıl olsa yakında suçsuz olduğu anlaşılır. Çıkartırlar. Ya sadece bizim başımıza gelmiyor ki. Yani bir sürü insan almışlar içeri. Bak, tiyatrocu Niyazi var ya, o da içeride. Şeyi almışlar, o 46'lık Basri'ne onu almışlar içeri. Ya onlar falan hepsi içeride. Yakında salarlar canım. Hepsi suçlu değil ya bunların. Hadi sen bana bir lokma bir şey hazırla da karnım aç biraz.
Tamam canım.
Hadi.
Ben yardım edeyim anne sana.
Çocuklar, geçen gün kömürlüğe indirdiğimiz kitaplar var ya.
Ya evet.
Heh, onları getirin bakalım.
Niye?
Banyoda yakacağız onları. Ya bu kitap işi bayağı dert bir iş ya. Şimdi evde tekrar bir arama yapalım. Onları da yakalarlarsa başımıza bela açılır. Mahsus annenler duymasın diye böyle söylüyorum. Hadi.
He, tamam işte.
Tamam.
Hadi. Telaşa kapılmasınlar.
Sessiz, sakin, sakin.
Komutan nerede kaldı? Çaktı bizi buraya.
Gelmek üzeredir komutanım.
Afiyet olsun komutanım. Çayları tazeliyorum.
Yok yok yok. Al sen şunu.
Olur mu öyle şey komutanım? Bizden olsun. Sizden para mı alacağız?
Alacaksın tabii. Niye almayacaksın ya? Komutan geliyor, dur. Hoş geldiniz komutanım.
Nedir durum? Var mı hala avukat?
Sokaklar sakin komutanım.
Bu insanlar niye burada? 12'den sonra sokağa çıkma yasağı yok mu?
Derhal gönderiyorum komutanım. Hadi bakalım herkes evine. 5 dakika içinde kimse kalmasın burada.
Hadi beyler kapattı.
Duvar yazılarını sildirelim.
Emredersiniz komutanım.
Albayımız dolaşıyor. Bizim için iyi olmaz.
Yarın sabah ilk işim o olacak komutanım. Komutanım şuraya bir imza atalım. Buyurun.
Bu duman bacadan mı çıkıyor?
Evet komutanım.
Gidin bulun hemen hangi evden.
Neden?
Bu havada soba yakmıyor ya bu adamlar.
Peki ne yakıyorlar?
Yasak yayın yakıyor olabilirler. Gidin kontrol edin hemen.
Emredersiniz komutanım.
Asker, bunu karakola bırak.
Emredersiniz komutanım.